Geometri orta ileri düzeyde dörtgenler konumuzla devam edeceğiz. Bakalım bakalım. Şimdi olaya ilk dörtgenimizde tanıyalım arkadaşlar. Ee, kenar uzunlukları A, B, C, D olmak üzere sevgili gençler. Çevresi bu kenarların toplamı, iç açıları ve dış açıları üç yüz altmışar derece toplamları arkadaşlar deriz. Dörtgen dediğimiz şekilde. A C ve B D'nin adı özel olarak köşegendir. Eğer iç bükey bir şeyden, dörtgenden bahsediyorsak arkadaşlar ya buna konkav da diyebiliriz. Köşegenler yine A C ve B D şeklinde düşünülür. Devam edelim. Dörtgende açı aynen üçgende olduğu gibi arkadaşlar bakın aynı kenardan çıkan açıortaylar. Yani bu şu kenardan da çıkabilirdi, buradan da çıkabilirdi. Tamam. Aynı kenardan çıkan açıortay arasında kalan açı alfa ise arkadaşlar bu alfa açısı tepede kalan diğer açıların toplamının yarısı kadardır. Eğer karşılıklı kenarlardan geliyorsa burası arkadaşlar arada kalan dar açı, özellikle altını çizelim. Bu sefer yine karşılıklı kenarların, yani diğer karşılıklı kenarların A eksi C farkının yarısı kadardır. Mutlak değer içerisine almamız pozitif çıkması içindir sevgili gençler. Köşegenlerimiz eğer dik kesişiyorsa dörtgenlerimizde arkadaşlar karşılıklı kenarların kareleri toplamı A kare artı C kare, B kare artı D kare toplamı birbirine eşittir. İç bükey e, çokgende ise arkadaşlar, yani konkav bir çokgende ise A, C bakın B, D şeklinde kareleri toplamını eşitleyebiliriz. Geldik arkadaşlar özel bir durum bilmemiz gereken. Eğer e, B D köşegen A C köşegense arkadaşlar B E E D'ye A F de F C'ye eşit olmak üzere. A C'nin karesi yani köşegenin karesi B D'nin karesi köşegenin karesi artı dört x kare eşittir A kare artı B kare artı C kare artı D kare diyebiliriz sevgili gençler. Devam ediyorum. Dörtgenin alanında arkadaşlar bir bölü iki çarpı köşegenleri arada kalan açının sinüsü formülünü kullanırız. Birazdan buna bir tane uygulama alacağım zaten. Eğer bu iç bükey çokgense arkadaşlar köşegenlerin arasında kalan yine dar açıyı kullanabiliriz. Bu da aklımızda olsun. Evet, alanla ilgili birkaç tane örnek soralım. Arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi üçgenimiz ne kadar sağlam her şey o kadar sağlam demiştim. Bakın burada A B C bir üçgen. Şöyle alıyorum. Dörtgen formu ama iki tane üçgen var burada. Ve geliyorum arkadaşlar A D C de yine bir üçgen. Ve aynı zamanda ikizkenar üçgen. Gelelim şimdi arkadaşlar. altı, sekiz, ondur. Peki bu üçgenin alanı altı çarpı sekiz bölü ikidir. Artı yeşil üçgene geliyorum, ona uygulama yapacağım. İkizkenar üçgende yüksekliği indirdiğimiz zaman tabanı iki eş parçaya bölerdi. beş, beş, beş bir şey on üç, on iki, on üç. Peki bu ikizkenar üçgenin alanı nedir? Tabanı on, yüksekliği on iki bölü iki arkadaşlar. üç.
altı. yirmi dört artı altmıştan seksen dört gelir. Temel bazı örnekler almış olalım en azından. Geldik arkadaşlar, alanını istemiş. Köşegene bakıyorum, bu beş. Diğer köşegene bakıyorum, bu da sekiz arkadaşlar. O zaman bir bölü iki çarpı diyorum. beş çarpı sekiz çarpı sinüs otuz diyorum arkadaşlar. dört kere beş yirmi çarpı sinüs otuz bir bölü iki alan on gelir. Devam edelim. E F G H kenar orta noktaları, E F G H paralel kenar. Evet, geldik arkadaşlar. Herhangi bir dörtgende kenar orta noktaları seçtiğim zaman arkadaşlar oluşan E F G H dörtgeni bir paralel kenardır. Bu cepte bir. Aynı zamanda arkadaşım kenar orta nokta seçtiğim için A C'ye ben atıyorum iki kat dersem E H bunun yarısı kadar olacaktır. Çünkü tek kata iki kat var. Aynı mantıkla arkadaşlar bakın B D'ye ben iki kat dersem E F'de tek, tek kata iki kattan ötürü tek kat olacaktır. Peki geldim. O zaman köşegenlerin uzunlukları toplamı arkadaşlar o oluşan paralel kenarının çevresine eşit midir? Evet, eşittir. Geldik şimdi. Eğer A C ile B D dik ise oluşan şeklimiz dikdörtgen. A C ile B D eşitse eşkenar dörtgen. A C ile B D hem dik hem de eşit ise oluşan şeklimiz kare. Bir diğer durumumuz arkadaşlar, herhangi bir dörtgende kenar orta noktaları aldığım zaman kenarlarda oluşan o minik alanlar, üçgenlerin alanları S bir, S iki, S üç, S dört. Karşılıklı olarak toplamsal olarak birbirlerine eşittir. Yani S bir artı S üç, S iki artı S dörde. Geldim arkadaşlar. Bunların ikili toplamları ise arkadaşlar tüm alanın dörtte biri kadardır. Bir diğer durumumsa arkadaşlar içerideki o paralel kenarın alanı tüm dörtgenin alanının yarısı kadardır. Devam edelim. Mesela on üç vermiş. Alan A B C D'yi seksen vermiş. O zaman alan A B C D tamamı seksen ise arkadaşım bakın şurası seksen. İçerideki alan nedir? kırktır. Peki aynı şekilde şu on üç ile A'nın toplamı kırk bölü ikiden yirmi mi olacak? Evet, yirmi olacak. Yani on üç artı A eşittir yirmi. Bana o alanı sormuştu. A eşittir. Ne gelir bana? yedi gelir arkadaşlar. Alan A B C D'yi sormuş arkadaşlar. Bakın şu üçgeni görüyor musunuz? Bu üçgenin alanını alırsam buraya S dersem paralel kenar olduğu için burası da S arkadaşlar. Burası içerideki o paralel kenar iki S, tamamı alanı dört S. Peki bir tane S'i bulalım. Bir tane S arkadaşlar bir bölü iki çarpı dört altı sinüs otuzdur. Peki geliyorum iki altı on iki çarpı bir bölü iki, bir tane S ne gelir bize? altı. dört S ne yapar? dört kere altı tüm alan yirmi dört gelir sevgili gençler. Evet, gelelim sorularımıza. A B C D dörtgen demiş gençler. altı, on iki vermiş. Cep alanı sekiz tane A D E alanına eşittir demiş. Alan cep nedir diye sormuş. Peki arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Dörtgen için arkadaşlar. Ee, neydi?
altıya on iki D C B yazalım. Şurası altı, burası on iki. Şimdi bakın. altıya on iki benzerlik oranı yazmak istersek oradan yürüyebiliriz arkadaşlar. Peki. Şuradan gidelim direktman. Ona hiç gerek kalmayacak. A D'ye ben S dersem cep ne oluyor? sekiz S oluyor. Peki S A D. Şurası S, burası da sekiz S arkadaşlar. Dörtgende bir şey daha öğrenmiş olalım arkadaşlar. Şu S çarpı sekiz S eşittir altı çarpı on ikidir. Şurayı sekize bölersem yetmiş iki bölü sekizden burası dokuz kalır. S kare dokuz ise S ne gelir bana? üç gelir arkadaşlar. Cepte ne kadar vardı? sekiz S vardı. sekiz çarpı üçten yirmi dört gelir. Evet. Devam edelim bir diğer soruyla. Dikdörtgen demiş, orta noktalar demiş. E C F alanına altı vermiş. Şuraya altıyı yazdım. Akil alanına da dört vermiş. Tüm alanı istemiş. Arkadaşlar altı artı dört nedir? ondur değil mi? Yani şuraya ben A dersem, B dersem A artı B eşittir altı artı dörtten bana ne gelir? on. Peki on, on, yirmi içerideki alandır. Tüm alan yirminin iki katı ne gelir arkadaşlar? kırk gelir. Evet. Devam edelim bir diğer soruyla. Ben daha önce üçgeni bir kez daha söyleyeceğim arkadaşlar. Üçgeniniz ne kadar sağlam? Bazı tamamlama soruları aldım özellikle. Dörtgeniniz veya sonrası o kadar çok sağlam. Şimdiden altını çiziyorum. Geldim arkadaşlar. Bakın. Üçgen konusunu hatırlayalım. Aynı tabandan çıkan iç açıortay, aynı tabandan çıkan dış açıortay. Burası x ise burası ne oluyordu? iki x değil mi? Peki yüz altmış ise burası yirmi. yüz seksen olması için dik. O zaman iki x'i doksana e, tamamlayan yirmi değer olacağı için ne olur? yetmiş. İki tanesi yetmiş ise x ne gelir bana? otuz beş derece gelir sevgili gençler. Devam ediyorum. Evet. Yine yukarıya tamamlamalı bir soru daha aldık arkadaşlar. Bakın yüz elliyi burada verdiği için yukarıya doğru şekli tamamlıyorum. Şöyle çıkarttım. Peki buraya kaç derece kaldı? otuz değil mi? altmış, doksan. O zaman şurası ne olacak? otuz. Peki geliyorum arkadaşlar. otuz, otuz burası yüz yirmi üçgeni oldu mu? Evet. dört kök üç kadarsa burası da dört kök üç kadar mı? Evet. Peki gelelim şimdi arkadaşlar. dört kök üçün kök üç katı ne yapardı? yüz yirmi otuz otuz üçgeninde hatırlayalım şimdi arkadaşlar. on iki yapardı. Benim hipotenüsü uzunluğum ne oldu bu durumda? on iki artı dörtten on altı geldi. D A X istiyor benden. otuzun karşısı sekiz. altmışın karşısı ne olur arkadaşım? sekiz kök üç olur. Peki geliyorum. Ee, bakalım şimdi. Ne istemişti? D A istemişti. Evet. X o zaman ne olur? sekiz kök üç. sekiz kök üç eksi dört kök üçten arkadaşlar dört kök üç gelir. Evet.
Devam edelim bir diğer soruyla. Bu tarz sorularda arkadaşlar, yani bunun özel çözüm gerektiren bir soru olduğu için hemen şöyle bir şey atalım. İki tane atıyorum arkadaşlar şekil olaraktan bu beşinci sorumuza ee, ve paralel at, atmayı deneyeceğiz. Tamam. Gelelim şimdi arkadaşlar. Paralel atmaktansa bu uzunlukta bir tane ikiz attım. Bu uzunlukta da bir tane ikiz attım arkadaşlar. Şimdi bu ikizlerin şu açıları aynı yöne bakıyor. Bu ikisi de aynı yöne bakıyor mu? Evet, aynı yöne bakıyor. Şurası kaç derece arkadaşım o zaman? Bakalım şimdi. altmış iki, yetmiş dört. Paralel attığımız için altmış iki, altmış iki, şurası altmış iki, şurası kaç derece? yüz sekiz derece değil mi arkadaşlar? Şimdi ikiz değil de paralel attık kenarlara. Şöyle düzgünce alalım da arkadaşlar karışmasın. Sırayla gidelim. Şimdi şuradan şöyle paralel atarsam diğer tarafa. Şurası ne olur arkadaşım? yetmiş dört kadar olur. Buraya ne kadar o zaman? yetmiş dört ise orası önemli değil. Şu yöne bakıyor mu? Bakıyor. X de bu yöne bakıyor mu? Bakıyor değil mi? Geldik. Şimdi diğer kenara paralel alırsam arkadaşım altmış iki. Burası da altmış iki. Diğer tarafa bakana ne? yüz sekiz derece. Olayımız şu arkadaşlar. Bildiğimiz aritmetik ortalama olacak. X yetmiş dört artı yüz sekiz bölü iki. Ne yapar o da? yüz seksen sekiz, yüz doksan iki bölü ikiden doksan altı derece gelir sevgili gençler. Evet. Devam edelim. Bir diğer sorumuz da sevgili gençler şekildeki A B C dörtgeninde diklik olarak verilmiş. Peki geldik arkadaşlar. Eşittir eşittir. Orta nokta vermiş. sekiz, altı. Tamam, köşegenler de belli. Bu tarz sorularda da hemen bir tane diğer kenarda orta nokta belirleyin arkadaşlar. Şunu çektim şimdi. A C'nin tamamı altı ise tek kata iki kat olduğu için arkadaşlar burası ne olur? üç. Peki geldim. Bir de diğer köşegene paralel çektiğim zaman B D'nin tamamı sekiz ise arkadaşlar tek kata iki kat olduğu için burası da ne olur? dört. Dik kesiştikleri için paralellerde ne kesecek? Dik. P K uzunluğunu sormuş. üç, dört, beş elde edilir sevgili gençler. Evet, gelelim bir diğer soruya. Arkadaşlar yine tamamlamalı bir soru. Özellikle seç-, seçiyorum bunları çünkü dörtgensel formlarda tamamlamayı çok fazla soruyorlar bazen. Hem denemelerde hem şeylerde. altmış kaldı mı? Kaldı. O zaman burası otuz, altmış, doksan üçgeni midir? Evet. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı dört, altmışın karşısı ne olur arkadaşım? dört kök üç. Şimdi gelelim. B C X'i sormuş bana. Diklikler. Herhangi bir şey unutmuş olmayalım. Kenarlarını okuyalım her zaman için arkadaşlar. Hipotenüsü ne oldu? dört artı dört kök üç.
O zaman geldim. otuzun karşısı olan x ne olur? Yarısı iki artı iki kök üç olur. Bakalım nerededir? Bakalım, bakalım, bakalım. dört, pardon, şurası iki kök üç olacak. dört artı iki kök üç gelecek arkadaşlar. Yarısı iki artı kök üç olur. iki artı kök üç nerede? Evet, Ceyhan'da. Hata yaptığımız zaman illaki şıklarda bulamama şansımız oluyor. Deltoid demiş arkadaşlar. Deltoid özel bir şekilde sonrasında yine öğreneceğiz. Yalnız deltoid'de bilmemiz gereken şey köşegenler, açıortay, eşkenarların köşegenleri ve doksan derece ile kesiştiği. A C köşegeni on altı demiş. B D köşegeni on iki vermiş. on iki ise altı altı bölecek arkadaşlar. E F X nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar çok da önemli değil. Yine köşegenleri nasıl kesişiyordu? Dik. Şimdi bunu kullanalım. Biraz önce bakın bir sorunun bir tanesini yapmıştık. Paralel çektim A C'ye. A C on altı ise burası nedir? sekiz. Paralel çektim B D'ye. Ee, B D on iki ise burası altı. Dik kesiştikleri için burası da dik kesecek. E F uzunluğu o zaman altı sekiz ne yapacak? on yapacak ve iş bitecek sevgili gençler. Evet, geldik. A B C'de deltoid A C eşkenar üçgen. Peki deltoid A B C'de biraz önce söylemiştik. Şunlar açı ortay olacaktı. Evet. Ne dedik? A C E de eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense o zaman şurası sekiz değil mi? Şu parça sekiz eksi x kadar. O zaman burası da sekiz eksi x kadar. Peki geldim altmış derece, altmış derece değil mi? Evet, devam edelim. Başka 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 başka. Herhangi bir şey yok. Alan A B C'de on iki kök üç. Peki geldim. Köşegenleri nasıl kesişiyordu? Dik kesişiyordu. Dik kesiştiği zaman arkadaşlar eşittir diyorum. sekiz çarpı B D bölü iki. Dik kesiş için sinüs doksanın değeri bir. Sadeleştirdim. dört. Şurası ne geldi? üç. B D ne geldi bize arkadaşım? üç kök üç. Burayı da bulduk. Peki soruya bir kez daha yürüyelim. Şu B D parçasını üç kök üç buldum. Hiç sekiz eksi x'i devreye sokmayacağım. yüz yirmi otuz otuz üçgenidir. O zaman şurası ne olacak? üç. Peki sekiz eksi üç üç ise x ne gelir bana sevgili gençler? beş gelir. Evet. Devam ediyorum bir diğer soruyla. Bir de yeni nesil alalım bakalım. Bir grup arkeolog kazı yapmak amacıyla bazı ölçümleri verilen dörtgen şeklindeki alanı bir sıra şerit ile kapatıyor. Buna göre arkeologların kullandığı şeritin uzunluğu kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar şekli yine üçgene tamamlayın bakın.
Şeritin uzunluğunu istemiş. Yani şu kenarların toplamını, üçünü biliyoruz, şunu bilmiyoruz. Bunu bildiğimiz zaman çevresini bulmamız yeterli. Peki üçgeni tamamladığım zaman burası bir ikizkenar üçgen midir? Evet. Peki buraya x dersem burası x artı bir. Peki bu üçgene bir bakın bakalım nasıl üçgen? X üç, x artı bir. O zaman x ne gelecek bana? dört. üç, dört, beşe benziyor değil mi arkadaşlar? Peki dört, beş ise burası ne? on. Burası da ne? on. Gelelim şimdi. Onları bulduk hocam. Ne işimize yaradı? Soruya birazcık daha görsellik katalım. Orta nokta mı? Evet. Çünkü şurası beş. Değil mi? Şurası şuraya ne? Eşit. Şuradan dike atarsam arkadaşlar. X'te ne bulmuştum? dört. Şu parça ne olacak? dört kadar olacak mı? Buraya ne kalacak? iki. Peki tek kata iki kat mantığından benzerlikten hatırlayalım. Değil mi? Şurası üç ise burası ne olacak? altı. Evet, Pisagor'u çalıştıralım o zaman. O zaman buraya x dersem x'in karesi eşittir ikinin karesi artı altının karesi otuz altı, kırk. X ne geldi bana? iki kök on. Değil mi? Cevapları da <laughs> iki kök on olan cevap muhtemelen cevap gelecek arkadaşlar. beş artı üç artı altı artı iki kök on kullanılan şey ya da çekilen şerit on bir, on dört artı iki kök on zaten işaretlemiştim sevgili gençler. Evet. Devam edelim bir diğer soruyla. Evet, A B C üçgeni A noktası etrafında alfa açısı kadar ok yönünde döndürüldüğünde A B üssü C üssü. Tamam. Alfa açısı kadar döndürüldüğünde dediği için şurayı alfa kadar açıyorum arkadaşlar. Tamam. A B üssü C üssü elde ediliyor. B üssü C üssü B üssü B de alfa kadar döneceği için arkadaşlar alfa kadar döndürdüğüm için B nereye gelecek? Buraya gelecek. Yani D'nin olduğu yerde B üssü olacak. D'yi de şöyle açarsam şurası da C üssü olacak. Evet. A, B üssü C üssü elde ediliyor. Tamam. Alfa kadar döndürüldüğünde demiş. Evet, tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Şimdi gelelim. Peki bu parça dört ise şurası dört. Şurası geldim. Şuraya ötelendiği için burası da ne? sekiz. Tamam. Sıkıntı yok. Bat Dutch açısı alfa alfa. A, B üssü C, C üssü dörtgeninin çevresi kaç birimdir? İstediği dörtgene bakalım. A, B üssü C, C üssü. Şu dörtgenin çevresini istemiş. Bulduk zaten. altı artı dört artı dört artı sekiz, on, on dört, yirmi iki birim gelir arkadaşlar çevre. Evet.
Gelelim. Masa üzerinde bulunan şekildeki cetvellerden dikdörtgen şeklindeki cetvel ikizkenar dik üçgen, tamam. Ş-, üçgen şeklindedir ve cetvelin üz-, e, üzerindedir. Tamam. Yukarıda verilenlere göre yeşil bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi şunu şöyle bir tamamlayalım arkadaşlar. Benden alansal form istiyor değil mi? Şöyle bir şey söz konusu diyelim. Peki gelelim şimdi arkadaşlar. Şurayı sayarsak bakın bir birim, iki birim, üç birim, dört birim. Şuradan bahsediyorum. beş birimdir değil mi? Burada var mı sıkıntı? Yok. Peki geldik arkadaşlar. Şurayı sayıyorum sevgili gençler. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim de burası. Burayı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası da neymiş? altı birim. İkizkenar dik üçgen olacağı için arkadaşlar yine şuraya hemen soruya basıyorum. Bakın şuraya x dersem şurası ne oldu? X artı bir. Hangi üç, üçgene benziyor? Özel üçgene benziyor burası arkadaşlar. X, x artı bir, üç, dört, beşe benziyor. O zaman x ne olacak? üç olacak bizim için. Bunu bulduk. Şurası da ne? dört. Geldim. Yeşil bölgenin alanını bulmak istem-, istemiş, bizden bulmamızı istemiş. O zaman geldim şuraya A B K üçgeninden K M N üçgeninin alanlarını çıkarsam yeşil bölgenin alanını elde ederim. Yani alan A B K eksi alan K M N. Her ikisi de dik üçgen zaten. Peki alan A B K beş artı dörtten dokuz, dokuz, dokuz çarpı dokuz bölü iki. K M N de üç çarpı dört bölü iki, seksen bir eksi on iki arkadaşlar altmış dokuz bölü iki gelir. Cevabımız bol. Devam edelim bir diğer soruyla. Bir sanat galerisinde K L M N dörtgenini şeklindeki tabloyu A ve B noktalarında bulunan ışık kaynakları şekildeki gibi aydınlatıyor. Tamam. L M paraleldir. L M paraleldir A B. Tamam, güzel, o da iyi. Burada yine özel bir kural çalışacak, onu söyleyeyim. Tablonun N köşesinden B noktasında bulunan ışık kaynağının uzaklığını sormuş arkadaşlar. Şimdi şu uzaklığa x dersem hatırlayın çaprazlama toplamları neydi? Birbirlerine eşitti değil mi? Peki geldik o zaman üçün karesi artı x'in karesi. üçün karesi artı x'in karesi. dördün karesi artı beşin karesi diyebilir miyim? Evet derim arkadaşlar. Bu da özel bir durumdur. X kare eşittir yirmi beş artı on altı eksi dokuz, yedi, otuz iki. on altı çarpı ikidir. dört kök iki gelir cevabımız sevgili gençler. Yani Ceyhan'mış. Devam edelim bir diğer sorumuzla. Şekilde C D E üçgeni D C doğrusu boyunca katlandığında C D E üssü üçgeni elde ediliyor. Peki katladığım için arkadaşlar dolayısıyla şurası şuraya eşittir değil mi? Burası da buraya nedir? Eşittir. Hatta şunlara açıortay gelmiş gelmesi lazım. Başka şansı yok çünkü. Deriz.
Evet, şimdi gelelim. Peki açıortay açıortay mıdır? Evet. Geldik. C D E üssü üçgen oluşuyor. Açıortay açıortay yetmiş beş. C B A açısının ölçüsünü istemiş sevgili gençler. Bakalım şimdi. Açıortay geldiği için şu açıya alfa dedim arkadaşlar. Hatırlayın. Alfa eşittir. Yine aynı şekilde burası da alfa. doksan eksi alfa bölü iki. Değil mi? O üçgen için konuşalım. Yine üçgen bilgimiz arkadaşlar. Eğer x alfa bölü iki buraya artı alfa bölü iki geçer. üç alfa bölü iki ne olur? doksan. Sadeleştirdim. otuz. Alfam ne geldi bana? altmış sevgili gençler. otuz yazdım. Pardon, altmış. Alfa eşittir altmış. Şimdi cepte bir. E, geldim bu üçgen formuna bakın bakalım. altmış, yetmiş beş daha yüz otuz beş. Buraya ne kalır o zaman? kırk beş. Bana sorduğu açı kaç dereceymiş? kırk beş dereceymiş sevgili gençler. Devam. Aşağıda verilen on dört birim ve x birim uzunluğundaki teller. Tamam. Ee, birer noktalarından bükülünce altlarında verilen dik açılı teller elde ediliyor. Bu şekiller uç uca eklendiğinde konveks dörtgen oluşur. Tamam. Şu on dördü kıvırmış üç. O zaman buraya ne kalır? on bir. Konveks dörtgen için şu üç dedim. Şurası on bir dedim. Dik dedim. üç, on bir. Diğer konveks dörtgen için de arkadaşlar bunu altına ucuna doğru şey yapacağım. Şöyle geldim. Bir tarafı yedi. Tamamı x'ti. O zaman şurası ne olur? X eksi yedi olur. Değil mi? Şöyle birleştirdiğim zaman şu arası dik yine x eksi yedi. Peki geldim arkadaşlar. Neydi olayım? Ee, sonuçta biz bunu dik üçgende de basit manada yaptık zamanda temel düzeyde arkadaşlar. İki tane üçgen vardır. Pisagor bağıntısını arkadaşlar. üçün karesi artı on birin karesi. yedinin karesi artı x eksi yedinin karesi neredir? Eşittir. Ee, üçün karesi dokuz, on birin karesi yüz yirmi bir. İşlemini yapıverelim. Eksi yedinin karesi kırk dokuz eşittir x eksi yedinin karesi diyorum gençler. Ne yapar arkadaşım? kırk dokuz çıkartırsam eksi kırk, e, eksi seksen, kırktan çıkartırsam seksen bir. seksen bir x eksi yedinin karesi ise arkadaşlar karesi seksen bir ise kendisi ne olur? dokuz olur. X ne olur o zaman? on altı olur. Benden x uzunluğunu istemişti. Ben de kendisini buldum zatı muhterem. Peki girelim, devam edelim. Bir diğer soruyla diyeceğim ama sorularımız bitmiş. Evet arkadaşlar, bir sonraki konu başlığımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Lütfen düzenli ders çalışın, vazgeçmeyin ve pes etmeyin sevgili gençler.